Politikalar Mutabakat Metni toplantısına gittik. E, gayet güzel, geniş katılımlı bir toplantı oldu. dokuz ana maddenin ve iki binin üzerinde de e, maddenin olma, e, maddeyle beraber çok ciddi anlamda güzel bir toplantı, verimli bir toplantı gerçekleştirdik orada. E, buradan e, tabii çok kalabalıktı. Diğer partilerin, ortak e, partilerin il başkanlarıyla beraberdik. Sonrasında akşamüstü e, genel merkezimizde aynı gün il başkanları toplantısı gerçekleştirdik. Oğuzkan Salıcı, Muharrem Erkek, Onursal Adıgüzel'le beraber iki saate yakın seksen birin il başkanıyla beraber toplantı gerçekleştirdik. E tabii bildiğiniz üzere e, birçok il başkanı da yeni bu süreçte istifa eden il başkanlarımızın yerine e, benim gibi kırk civarında il başkanı, yeni il başkanı vardı. E, hem bir tanışma toplantısıydı hem de seçim süreciyle alakalı e, neler yapmamız gerektiği şeklinde bir fikir alışverişinde bulunduk. E, akabinde akşam yine Oğuzkan Salıcı ile beraber hep beraber güzel e, baş başa sohbet etme imkanımız buldu. Hem Edirne'yi konuştuk hem bölgeyi konuştuk. E, seçimde neler yapacağımızı hep beraber istişare ettik. E, bir gün sonra partimizin grup toplantısına katıldık. E, çok güzel, çok heyecanlı bir toplantıydı. Genel Başkanımızın katılımıyla beraber. Genel Başkanımızın grup toplantısından e, sonrasında da e, kısa bir görüşme imkanı bulduk. Baş başa bir görüşme imkanı bulduk. Orada da Genel Başkanımız tabii bizlerden Edirne'de yapmamız gereken taleplerini söyledi. Biz de Edirne'de iktidara giderken en çok oyu nasıl alabiliriz diye beraber konuştuk. Ve bunun bununla ilgili de neler yapacağımızı anlattık kendisine. Gayet memnun ayrıldık açıkçası. Şimdi de biz hiç vakit kaybetmeden, biz baştan beri söylemiştik, Tüm ilçeleri gezeceğiz, üyelerimizle konuşacağız diye gezdik. Onlarla beraber fikir alışverişinde bulunduk, önerileri dinledik. Onun eşliğinde de bu pazartesi ilçe başkanlarımızla beraber, belediye başkanlarımızla beraber oturacağız. Ee, yol haritamızı çıkaracağız. Önümüzdeki hafta hep beraber tüm e, örgütümüzle beraber sahaya ineceğiz. Bütün ilçelerde, bütün beldelerde çalışmaya başlayacağız. Göreve geldiğimizde aynı şekilde söylemiştik. Tüm üyelerimize kucaklayıcı olacağız diye. Hepsine gittik. Hepsiyle samimi bir şekilde görüştük. Seçimin, seçimde onlara ihtiyacımız olduğunu belirttik. Ee, onlar da gayet memnun ayrıldık onlarla beraber konuşmamızda. E, tabi onlar da bize varsa eksiklerimizi söylediler. Bizler onların notunu aldık. Yapmamız gerekenleri hepsini not ettik.